Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'a yeni güncelleme geldi. Evet, güncelleme inceleyeceğiz ve biraz maç yapacağız arkadaşlar. Bakalım bakalım neler vermiş. Neler vermişler diye de Ali'ye, Mina'ya gibi şeyler gelmiş. Şimdi rastgele karakterimizi açalım. Tabi Ender yazacak, hiç efsane yazan melek hediyesi. Yine melek şeytan yapıyorlar acaba? Şeytan açalım. Hiçbir şey gelmedi tabi. Şimdi sushi buluyorsunuz. 2, 3 ve 1 yazdı. 2 yazar mı? 2, 3. Hiçbir şey yapamadım. O 2222. Şuraya yeni gelmiş arkadaşlar bu. Şurası neymiş bakalım. Arkadaşlarını sessiz al. Yakın zamandaki takım arkadaşlarını sessiz al. Oo, güzel burası. Şu şeyi ben anlamadım ya. Burası böyle. Değil mi? Görevleri şuraya. Ödüller, görevler. Hayır bir şey yapmamışlar. Burası aynı. Neyse gençler, fazla bir değişiklik olmamış. Ziggy gelecek. Şimdi burada hangi karakteri seçebiliriz? Bakıyorum. Edgar bayağıdır oynamıyorum. Bir Edgar maç atsak. Abi şurası biraz değişik olmuş. Nasıl yapacağız? Anlamadım. Alışmamız biraz zor olacak. Şurada iyi ya, direkt basıp şey yapabiliyorduk. Tamam, bir maç atalım o zaman. Burada bir şey vardı yukarı tarafta. Onun ne gitmiş ki? Savaş topu yası falan mı vardı acaba? Ne vardı? Bu yerlerim mi değişmiş lan? Bakıyorum. Şimdi gençler, bugün 72K olmaya çalışacağım tabii ki.
Hareket çekeceğiz. Ya o niye dokunuyor ki ya? Tabi bildiğiniz gibi benim internet hep olduğu gibi çok kötü. Bak. Şimdi şöyle yapıp şöyle yapacağız. Tekrar dolarken diyeceğim de. Abi bak bak şu an çekiyor. Onların yanına gidince donuyor. Anlamadım ki ben bu işten çok. İnternet işareti de vermiyor. Bak. Böyle ping olamaz ya. Aç internet. Bakıyorum. Zıplayacağım da şuna bak ya. Ya internetimi bir halledemedim. Kimi arıyorsak da internet şey çok kötü ya. Benim çok hard kupa kasmam lazım. Tek hesaplaşmam lazım. Yapacak bir şey yok. Oynuyoruz artık. Bütün karakterleri 700'e kasmaya çalışıyorum. Bütün karakterleri olmasına çalışacağım ama internet çekerse ooo güzel map. Kasıyor. Şu çitleri, çimleri bile değiştirmişler. Çıkalım. Of. İnternetten telefonu kıracağım ya. Şuna arada kaldık be. Ya ben şu internetten nefret ediyorum. Allah'ım ya. Tam pusuyoruz. Pusarak kaçacağız. Yine oynayalım. Brawl Stars gittikçe çok kötü bir hale gidiyor.
Torino. Bak bak. Ya bu şeyin Brawl Stars'ın interneti kadar hassas bir internet görmedim ben. Şuna bak ya. Tam team wipe adam atacak. İnternetim kesiliyor ya. Ya şuna bak ya. Bak. Abi yürüyemiyorum bile. Mina bile bir de şey biraz fazla internet gibi bak. Durduğunda bile koşuyor ya. Şunu bir kessek. Benim arkadaşım tabii 1 ve 1 ve 2'de yenilir. Bana öyle adamlar geliyor. Ya şu oto ultiye yanlışlıkla elim çarpıyor her seferinde. Her seferinde de ultiyi Suriye'ye atıyor. Tamam o öldü. Bana paslasalar bir şeyler yapacağız da. Vurmuyor bak. Vurmuyor ki. Karşıdaki adamlar salak. Yoksa gol olmazdı bu arada. Şöyle kalkanımızı basmamız lazım. Aha. Evet çok güzel. Tamam artık. Güzel. Yakın zamandaki takım arkadaşlar. Aa, arkadaşım olmayanlar da gözüküyor. Çok iyi. Yakın zamanda oynadıklarım. Bunlara bak. Bu 88 bin. Buraya bir şey gelmiş mi? Baksanıza. Taksim'deyim. Bu da düşük kesin.
Neyse başlayacak bir şekilde ya. Yapacak bir şey yok. İnşallah 800 tane yerindedir. Ve inşallah benim internetim gitmez. Evet, attık. Devam. Attı onu inşallah. Of. Atamadı ya. Hadi size vurun, size kurtulun. Pasa bak. Çok iyi. Bunlar atamaz bana. Taşıyoruz yine. Haberler diyor. Nasıl bir şey? Ne atacağım acaba? Keşke bir günde kaç tane kupa kastığımızı gösteren bir şey olsaydı. Ne bileyim, kaç kupa kaç maç kazandığımızı gösteren bir şey olsaydı şu aşağıda mükemmel olurdu. Crafting. Süper Lab. Evet. Temu'dan aldığım Süper Lab karşıya geldi. Hop 1 2 beni öldürdü. Atarsın ama. Atamasa zaten atarım tabii. Mobile. Şöyle girdim içeri. Şu şeyi kessek. Şöyle attık. Tamam, çok iyi. Easy maçtı. Yine burada güzel gidiyormuş ya. Hazır ver. Hızlı hızlı hazır. Bunu hiç görmedim maçın içinde. Olabilir mi? Şöyle bugün bir 72K alırsam videosunu atacağım arkadaşlar. My Gucci.
Evet, şöyle geçtik, tamam, nice. Şu Maisie'yi benden alsalar yeter. Evet, onu da kestik. Sen hala oraya sıkmaya devam et, evet. Devam oraya sıkmaya devam. Aa, şeymiş o, Fang'miş. Ben şey sandım. Sam sandım sen. Kostümler o kadar değişti ki artık. Çok iyi. Siz girin içeri. Şöyle attım. Tamam. Çok iyisiniz beyler. Maçlar çok iyi geçiyor. Böyle giderse çok iyi olur. Hızlı hazır. Brawl Stars'ın getirdiği bu yani daha hızlı maç bulma şey çok güzel olmuş. Eskiden mesela 1000 kupa üstü maç girseniz bir 10-15 dakika bekliyordunuz bir maç bulması için. O şekilde de hiç kimse böyle 100K 150K falan yapamazdı. İstese de yapamıyordu yani. Ne kadar iyi hayra bile yapamazdı. Oo, çok güzel dedi ya. Tamam, gelsinler. Şöyle pasladım. Çıktım. Tamam. Güzel kesti bunu da. Onu da alsam çok iyi olur. Tamam. Riske girmedi, iyi yaptı. Şöyle. Daga girdim. Paslasa da bana çok hata yaptı ama. Bakalım dönebilecek miyiz? Hadi şöyle. Ya ben bunları durdurmam lazım çünkü takım arkadaşa pek güvenmiyorum. Bak yedi mesela. Dandy. Çok sinir oldum bu takıma, fokus vereceğim. Buradan yemeyiz ya. Gitme, yapma. Neyse ya, altı streak gitti, ben ona üzüldüm. Doug bizi çok counterladı. Rico'nun hiper şarjı olduğu için bizi o da counterladı. İnşallah iyi geçer bu maç.
Çok güzel gadget. Hop, 1 2 vurduk. Yes, nice. Nice. Let's go. Oo, mükemmel team wipe. Al sen at. Paket. Evet, devam. Çok iyi. Tamam, onu öldürdük. Gol. Mü? Gol. Benim gene internet işareti geldi. Ama inşallah gider. Tamam, Allah'tan gitti. Şu ağzımızı açmayalım. Aa, bir tane vuruş kaldı. Çok iyisiniz be siz ya. Bakın bir de gençler buraya direkt tekrar oyuna gelmiş. Gördünüz mü? Mr. Galaxy. İnternet gitmesin. Çok iyi olur. Aa, hiçbir şey yapamaz diyeceğim de bizimki niye gitmedi ben onu anlamadım. Neyse atar gol. Lily ölmez. Easy peasy cheesy. Dün deprem oldu bu arada. Depreme yakalanan bütün kardeşlerimize. Ben de yakalandım çünkü. Allah'tan bir şey olmadı elhamdülillah. Devam. Mesela ben şimdi bu arkadaşlarla takımdayken diğer arkadaşlarımın şeyine bakamıyor muyum? Aa, o da çok kötü olmuş.
Bakalım karşımıza kolay attı. Bu maçı yeneriz. Mid'de kimse yok. Paslasa bana gol. Tamam, onu da zıplattık. Jesse bize pas atarsa diyeceğim. Jesse AFK kaldı. Veya öldü, ikisinden biri. Devam. Hadi gol atsam çok iyi. İçeri gireceğim direkt ya. İnternete kasıyor. Devam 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 devam. Mina 700 yapınca videoyu bitiririz arkadaşlar. Devam ki. Şöyle şunu kessek. Tamam. Easy. Kaldı işte. Aa, şunu öldürsem diğerlerine gideceğim. Bu beni darlıyor. Bu da geldi. Tamam, onu da kestik. Onu da kestik. Ve ultimize gol attık. Nice. Easy. Devam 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 devam. Hızlı hızlı hızlı. Son maç. Aa, bu az öncekilerin aynısı değil mi? Güzel kaçtık bu arada. Pas pas pas. İyi ki öldürdük var ya. Pasla bana. Son maçta bir aksilik çıkmasını istemiyorum.
Çok güzel be. Çok iyiydi. Güzel kovaladık adamı. Ulti atacak. Şöyle 2. Hayır, gitmesin. Pas pas. Paslasın. Paslasın bana. Köşeye. Oo. İnternet dondu ya. Bak diyorum ya. Önemli anlarda oluyor. Vur gitsin. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyoruz. Mina'yı 700'e taşıdık gördüğünüz gibi. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz videoya like, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.